Biliyor musun, ben sana söyleyeyim. Bizim bu halimiz ne biliyor musun? Senin Selin'in üstünde olduğu için bakışların biz bu haldeyiz.
Ya Selin Serkan'ı seviyor. Sen bunu bilmiyor musun? Beni bağırttırıyorsun ya.
Tamam, Selin Serkan'ı sevebilir. O benim umurumda değil. Benim umurumda olan sensin. Senin Selin'e karşı olan hislerin, senin Selin'e karşı beslediğin duygular, senin Selin'e karşı olan hareketlerin.
Vallahi kendimi başka bir dünyadan gelmiş gibi hissediyorum sizin yanınızda.
Ha, öyle mi hissediyorsun Ferit? Neyse ki Selin'le Serkan tam şu tarafta. İstersen onlara katıl, ne dersin?
Adam her gördüğünüz saçını savurmalar, boynunu okşamalar, işveli işveli. Ben bunları görmüyor muyum zannediyorsun ya? Ben kaç zamandır izliyorum seni. Bunu anlamak için kadın olmaya gerek yok. Çocuk bile anlar bunu ya. Kimi kandırıyorsun sen?
Bak bu tamamen senin uydurduğun saçma bir şey, tamam mı?
Ne oldu yoksa bu da eskiden kalan bir şey mi ha? Hani mahallede çok yakınmışsınız ya, unutamadığın bir şey mi var Ceren acaba?
Ben daha fazla bu saçmalıkları dinlemeyeceğim Ferit, tamam mı?
Ya saçma sapan davranma. Gel şuraya doğru düzgün konuşalım o zaman.
Konuşacak bir şey kalmadı biliyor musun? Benim bu ilişkiye karşı umudum kalmadı artık.
Öyle mi diyorsun Ceren'cim?
Öyle diyorum Ferit. Biz zaten uzun süredir bu noktadaydık. Kırılma anı bekliyorduk. Kırıldık, bitti.
Ceren'cim istersen iki yetişkin gibi davranalım ve bu konuyu kapatalım artık, olur mu?
Ben zaten konuyu kapattım Ferit. Bence sen kapat konuyu.